Merhaba, ben Doktor Kerem Yıldırım. Size kısaca diz ağrılarından bahsetmek istiyorum. Pek çok sebep dizde ağrıya neden olabilir. Ama bizim en çok karşılaştığımız nedenler dizin eklem kıkırdağındaki yıpranmalar ve yaralanmalar, menisküslerdeki yırtıklar ve yaralanmalar, dizin içindeki yani ön çapraz ve arka çapraz bağ gibi veya çevresindeki iç yan bağ ve dış yan bağ gibi bağların yaralanmalarıdır. Ayrıca dizin çevresindeki tendonların zorlanmaları ve yıpranmaları da ağrılarına neden olabilir. Hastanın tanısını koymak için detaylı bir muayenesinin yapılması ve bazı görüntüleme yöntemlerinden faydalanması gerekse de belli şikayetler bize belli rahatsızlıkları düşündürür. Özellikle yorulmayla artan, dinlenmeyle azalan dizdeki ağrı ve şişlikler bize daha çok kıkırdağın yıpranmalarını, kıkırdak yaralanmalarını düşündürürken dizde dönme, boşa basma, güvensizlik hissi gibi problemler ön çapraz bağ yaralanmasını düşündürür. Aynı şekilde dizdeki kilitlenme ve takılmalar da bize menisküs yaralanmalarını düşündürür. Tedaviye karar vermek için öncelikle tanının net olarak ortaya konması, problemin net olarak belirlenmesi gerekir. Bunda en önemli basamak hastanın şikayetlerinin ve hikayesinin detaylıca dinlenmesi ve hastanın dizinin detaylıca muayene edilmesidir. Ondan sonra kafamızda oluşan şüpheyle bir takım görüntüleme yöntemlerine başvurulur ve bu görüntüleme yöntemleriyle tanı yani problem teyit edilir. Bundan sonra tedaviye karar verilir. Tedaviye karar verirken de hastanın yaşı, yaşam tarzı, beklentisi, mesleği, varsayık hastalıkları, eğer yapıyorsa sportif aktivitesi ve bunun seviyesi mutlaka göz önünde bulundurulmalı. Bunların hepsi hastayla konuşulmalı ve hastayla birlikte karar verilmelidir. Teşekkürler.